Evet. Taşınmaz ticareti yetki belgesi iptal olan oda başkanı ve dernek başkanlığı görevden alınacak mı demiş. Emlakçılar sanırım Bursa'daki bir arkadaşımız bu. Bu soru
Şimdi sevgili başkanım, tabii bu bizim cevap verebileceğimiz haddimiz de değil.
evet.
Yani bu bizim alanımız da değil. Şimdi Türkiye'de şöyle de bir sıkıntı var. Ben TEMFED Başkanıyım. İnsanlar federasyon başkanı görünce zannediyor ki ben bütün odaların, derneklerin hepsinin başkanıyım. Değilim aslında. Ben bir derneğim aslında. TEMFED evet güçlü bir kurum. Maddi imkanları, çalışması dünyada, Avrupa'da bu başka bir şey. Ancak yetkileri sınırlı. Bir derneğin yetkisi kadar yetkisi olan bir şey. Dolayısıyla hani ancak ben mesleki alanlarda cevap verebilirim. Öbür diğer konular bakanlığın konuları, yasaların konusu. Hani çok bizim alanımıza giren konular değil onlar. Onun için de cevap veremem onlara. Ama şeye cevap verdim.
Teşekkür ederim.
Bir işletmede bir belge olacak mesela.
Ben de bir ekleme yapayım Sayın Başkanım.
Tabii ki başkanım.
Çok doğru söylüyorsunuz. Şimdi odaların işleyişleri Ticaret Bakanlığı'na bağlı. Sonuç itibariyle orada bir yanlış varsa burada bir dilekçe yazılıp bakanlığın görüşünün ne yönde olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Doğru.
Şu oda başkanı şöyle yapabilir, bu dernek başkanı şunu yapamaz demek bizim haddimize değil, zaten görevimiz de değil.
Tabii ki. Tabii ki.
Sonuç itibariyle bununla ilgili bir sıkıntı varsa ilgili bakanlığa başvurursa bu arkadaşımız oradan muhakkak bir cevap, bir geri dönüş alacaktır. Murat Yenidoğan.